Kadınların kalbine giden yol nedir?
Tabii ki sevgi.
Evli misiniz peki?
Evet.
Eşinize şu an arayıp tek bir kelime söyleyecek olsanız bu ne olurdu?
Zaten hayatımın anlamı diye kayıtlı. <laughs> Gerçekten öyle yani.
Peki arayıp söyler misiniz?
Söylerim tabii ki.
Buyurun.
Ama yatıyordum şu an.
Siz arayın. Hoparlöre de verirseniz.
Ya
Mikrofona da yaklaştırır mısınız? Hoparlöre verip.
vallahi akşama zor. Yanlış yaptım.
Ben deyim.
Onları alalım.
Hayatımın anlamı merhaba.
Merhaba canım.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Dolanıyorum.
İyi bakalım. <laughs> Bir röportajdaydık da.
Hoparlöre verin.
Şu anda bir televizyon birinde röportajdayız da ben çevirip eşinizi arayıp ona en güzel kelimeniz ne olurdu dedi. Ben de şu an hoparlördesin ve canlı yayındasın.
Evet.
Hayatımın anlamı diye kayıtlı dedim. O da arayıp söyleyebilir misiniz dedi. Tabii ki ararım dedim. Ve sen de o şekilde açtın.
Evet, aynen öyle.
Evet yani
Peki. Son olarak ne söylemek istersiniz eşinize?
iyi ki var. Yani tekrar yine olsa yine onunla evlenmek isterdim.
Aynen, ben de aynı şekilde.
Teşekkürler, sağ olun.
Tamam canım.